Barbie ve ailesi.
Ay annesinin tatlısı, benim güzel kızım, minnoşum. Agu sana, agu sana. Ay çok şirinsin sen canım kızım benim. Ne güzel de gülermiş, ne tatlı gülermiş. Oy benim güzel kızım. Arda, Arda bak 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 nasıl gülücükler atıyor bak Arda. Oy benim güzel kızım, babası da görmez miymiş hiç? Çok mu tatlısın sen? Arda sana söylüyorum. Ay telefonla konuşuyormuş hay Allah.
Hadi ya. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Sonra ne yaptınız? <laughs> Tamam tamam.
Yok ya, öyle bir şey yok, bir şey yok ya.
Ha? Öyle işte çocuklar falan. Ha. Sonra anlat anlat. <laughs> Ay çok komik ya, çok iyiymiş, çok iyiymiş. Evet. Tabii canım, tabii. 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 Ya tamam o zaman. Dur ben arayacağım ya biraz sonra. Ben arayacağım. Tamam haydi kapatıyorum haydi. Hadi kapatıyorum. <clears throat>
Ardacığım bu aralarda elinden telefon eksik olmuyor maşallah.
Öyle mi ya? Yok canım. Yani arada işte arkadaşlar arıyor. Öyle maç falan konuşuyoruz yani. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ne oldu ki yani? Bir şey mi zannettin? Ne oldu? Niye öyle sordun Ceyda? Hayırdır?
Yok canım, öyle sordum yani, ne bileyim sürekli telefonda konuşmalar falan. Böyle bilmiyorum yani bir şeyler falan.
Yok canım sen de ya. Aa. Neyse. Neyse ben bir telefon açmam lazım ya. Bir telefon açmam lazım. Odaya gideyim de sizi rahatsız etmeyeyim.
Aa sen şuna bak, odaya gitmem lazım, telefon açacağım dedi. Ay artık benim yanımda da konuşamıyor demek ki. Ay ne oluyor bu adama böyle? Üstü başı da bir değişti, böyle bir gençlikler, bir şeyler, bir heyecan, bir dinamiklik. Ah ah Arda, ne oldu acaba sana böyle tatlı kocacığım benim?
Aa, Ceyda ya, beni arkadaşlar aradı. Öyle bir koşuya falan çıkacaklarmış sahile. Dediler ki ille sen de gel Arda, ille sen de gel Arda. Ben de olur dedim ya. Benlik bir şey yoktu herhalde değil mi? Çıkıyorum ben yani.
Ay Ardacığım ne demek benlik bir şey yoktu değil mi? Yani ben burada bunca çocukla uğraşıyorum. Yemek yapmam lazım, temizlik yapmam lazım. Akşam yemeği, öğlen yemeği derken yani Arda lütfen çıkamazsın. Bir bakıcımız olmadan böyle kendi başına dışarı çıkmalar falan. Ne oluyor Arda sana?
Ya ne olacak ya? Üstüme gelme Ceyda. Üstüme gelme. Şurada arkadaşlarla bir yürüyüş yapalım, bir koşu yapalım dedik ya. Hiç hakkım yok mu yani benim böyle şeylere ya? Yok ya Ceyda, ben çıkıyorum ya. Çok sinirlendim şu an. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım.
Ha, alo, alo. Ha, tamam tamam ya. Geliyorum, ayarladım. Tamam, ayarladım ayarladım.
<laughs> Kaldım çocuklarla evde tek başıma. Ay ne oluyor bu Arda'ya böyle ya? <laughs> İnşallah bir şey yoktur. Benim tatlı kuzum, gel seni yatırayım gel. Alo, alo anneciğim. Anneciğim merhaba. Merhaba yavrum, merhaba. Nasılsın evladım? İyiyim anneciğim, ne olsun işte kızlarla, çocuklarla birlikteyiz, evdeyiz. Ay ne güzel, aman aman. İyi hepsi değil mi çocuğum? Sağlıkları yerinde değil mi? Evet evet, iyiler iyiler anneciğim, bir şeyleri yok. Melis ne yapıyor? Alıştı mı okula gidip gelmeye? Evet evet alıştı, sorun yok anneciğim, her şey yolunda. Melis de alıştı, Ceren de memnun okulundan, her şey yolunda. Bir tek Can'ı çok özlüyorum tabii ki. Ay haklısın çocuğum, ben de çok özledim ama teyzesiyle keyfi yerindedir onun. Senin sesin ondan mı böyle bir tuhaf geliyor? Nedir hayırdır, ne oldu çocuğum? Ah anne ah, sorma. Yani anlatmayayım diyordum ama içimde de tutamayacağım daha fazla. Bizim Arda var ya, Arda. Ne oldu? Hayırdır Arda çocuğuma, hasta mı oldu? Ne oldu? Trafik kazası mı yaptı? Ne oldu? İşi mi kötü? Ay ay bak şimdi bana bir şeyler oluyor. Ne oldu çocuğum? Ne oldu? Ay yok anne yok, öyle bir şey değil ya. Ya ne bileyim, Arda böyle genç genç giyinmelere başladı. Böyle bir kapşonlarını kafalara takmalar. Ondan sonra arkadaşlarıyla sürekli telefonda konuşmalar. Gidip içeride odalarda falan konuşmalar. Elinde hep bir telefon, hep bir telefon. Aa, sen şuna bak, sen şuna bak. Kızımı üzüyor demek ki. Vay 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 vay. Ben onu ne yaparım biliyor musun? Ay anne çok alemsin. Demin Arda ah yavrum vah yavrum diyordun. Şimdi de hemen Arda şöyle Arda böyle. Ay sana da bir şey anlatılmıyor anne. Ay sen de bir alemsin ama çocuğum, yani anlatıyorsun, ne diyeceğim? O iyi yapıyor mu diyeyim şimdi, ne diyeyim yani? Ay yok deme de yani, ne bileyim, bana böyle bir ders ver, akıl ver, bir şey ver. Bak şimdi çocuğum, Arda çok düzgün, ailesine bağlı, çok iyi bir baba olduğu gibi çok iyi bir eş aynı zamanda. Bence sen hüsnü kuruntu yapıyorsun. Bilmem, belki bu aralar çok fazla evde oturduğun için böyle bunlara takıyorsun. Ay ne yani, ne demek anne çok fazla evde oturduğun için? Ne yapacaktım ya? Bunca çocuk. Oturacağım tabii. Biri ağlar, biri üşür, biri acıkır, biri bir şey banyo yaptır, yemek yedir. Sürekli bunlarla uğraşıyorum. Evladım bu senin tercihin. Sen istedin, öyle oldu. Ay dur neyse, ben sana yakında gelirim, tamam mı? Yardıma ihtiyacın var senin anladığım kadarıyla. Hadi bakalım, ben babanla konuşayım bakayım. Olmadı bugün, olmadı yarın gelirim, tamam mı çocuğum? Tamam anneciğim tamam, bekliyorum. İnşallah bugün gelirsin. Tamam kızım, hadi hoşça kal. Hadi bakalım.
Ay anneciğim hemen gelmen çok iyi oldu. Ay sana çok ihtiyacım var.
Dur evladım dur, ne oluyor? Hemen öyle ağlanır mı? Hemen yelkenler suya indirilir mi? Dur bakalım, hiçbir şey yoktur. Ardacığım çocuğum hiç kötü bir şey yapmaz. Sen şimdi şöyle bir otur bana anlat bakalım.
Anneciğim birkaç gündür Arda böyle değişik davranıyor. Ne bileyim ben. Sürekli evden çıkıyor. Hemen böyle geliyorum diyor. Yok spor diyor. Arkadaşlar diyor. Arkadaşlarımla buluşacağım diyor falan. Ben de çok tedirgin oluyorum. Üstelik giysisi falan da değişti. Böyle bir ay ne bileyim çok şey genç görünmeye çalışıyor. Parfümler sürüyor falan. Bilmiyorum. Ben galiba şüpheleniyorum anneciğim.
Evet kızım, aslında haklısın tabii, bütün belirtiler şüphelenmeyi gerektiriyor ama ay ne bileyim Arda'dan da beklemem böyle şeyler ama ay bu arada sen çok bakımsız olmuşsun ya. Bak şimdi bu elbise kaç gündür sırtında, saçlarını değiştirdiğin yok, makyaj desen oh! Yani biraz kendine bak be çocuğum.
Aman anne ne ilgisi var şimdi benle ya? Ben Arda'yı söylüyorum sana.
Ben de ondan bahsediyorum zaten. Bak kızım, tüm bu belirtiler bana şöyle gözüküyor. Arda sana yakın zamanda...
Ne yani? Yakın zamanda ne olacak? Eve birini mi getirecek yoksa?
Yok yok, Arda yakın zamanda sana kesin bir sürpriz yapacak. <laughs> Ondan bütün bu telaşlar.
Ay yok artık anne. Arda'dan sürpriz mi? <laughs> Arda sürpriz yapmayı beceremez ki.
Ben de ondan diyordum Arda'dan beklemem diye. <laughs> Bak zaten yapmaya çalışırken eline yüzüne bulaştırıyor. Nasıl da belli ediyor sürpriz yapacağını. Ah deli oğlan ah.
Ay anne gerçekten mi? Acaba ne sürpriz hazırlıyor? Çok merak ettim. İyi ki gelmişsin anne. Bana moral oldun.
Oo, annelerin güzeli de buradaymış. Ah anneciğim hoş geldiniz ya. Hoş geldiniz anneciğim. Mua. Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. Gel hele şöyle yanıma oturuver. Nasılsın, nasıl gidiyor bakalım hayat?
Ne olsun anneciğim ya? İyi gidiyor. İşte vakit buldukça spor yapıyorum. Biraz arkadaşlarla buluşuyorum falan. Öyle yani bildiğin gibi çoluk çocuk. İşte Ceyda'ya bazen yardım etmeye çalışıyorum. Her ne kadar kendisi çok memnun olmasa da.
Ay olur mu be çocuğum? Aa, kızım senin yardımlarından hep bahseder. Ne kadar iyi bir baba olduğunu hep anlatır benim canım damadım.
Öyle mi ya? Aa, bir de bana anlatsa çok iyi olacak ama neyse hadi bakalım neyse. Anneciğim sen nasılsın? Hayırdır ne oldu? Bir şey mi oldu yoksa bizi ziyarete mi geldin sadece?
Ay tabii canım, ne olacak, sizi ziyarete geldim. Şöyle diyorum, bir iki hafta burada kalayım.
Oo ne iyi ettin anneciğim ya. Çok iyi ettin çok çok harika. İyi bari benim de akşamları falan böyle birkaç yemeğim vardı.
Onlara rahat rahat giderim. Nasılsa sen Ceyda'nın yanındasın.
Ne? Annem geldi diye akşam programları mı yapacaksın yani?
E tabii karıcığım, yani benim de böyle akşam bazı planlarım vardı ama ne zamandır erteliyordum. Annenin gelmesi çok iyi oldu.
Ay öyle mi oldu çocuğum? Aa, iyi bakalım.
Neyse hadi ben gideyim bir duş alacağım.
Ay anne görüyor musun bak. Ay geldin diye sevindim ama kocam da şimdi bütün hafta dışarıda olacak bak. Ah sorma kızım sorma, bak şimdi iyi bir şey yaptık derken adamı evden kaçıracağız. Neyse ne yapsın, sürprizi çok büyük demek ki bu kadar uğraşıyor didiniyor. İstersen ben bir bahane uydurur gidiveririm. Yok yok neyse iyi bari sürprizine güzel güzel hazırlansın. <laughs> Ah acaba bu sürpriz nedir çok merak ediyorum doğrusu. Ben de yavrum ben de.